İn min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Evet, Mesnevi Nuriye'de dokuzuncu notayı okuyacağız. Bil ki nevi beşerde nübüvvet, beşerdeki hayır ve kemalatın fezlekesi ve esasıdır. Dini hak, saadetin fihristesidir. İman, bir hüsnü münezzeh ve mücerrettir. Madem, madem şu alemde parlak bir hüsün, geniş ve yüksek bir hayır, zahir bir hak, faik bir kemal görünüyor, bilbedahe hak ve hakikat nübüvvet içindedir ve nebiler elindedir. Dalalet, şer ve hasaret onun muhalifindedir. Mehasin-i ubudiyetin binlerinden yalnız buna bak ki,
Devam ediyor. Skype Lite.
Nebi Aleyhisselatu Vesselam ubudiyet cihetiyle muvahhidinin kalplerini İd ve Cuma ve cemaat namazlarında ittihad ettiriyor ve dillerini bir kelimede cem ediyor. Öyle bir suretteki şu insan mabudu ezeliğinin azameti hitabına hadsiz kalplerden ve dillerden çıkan sesler, dualar, zikirler ile mukabele ediyor. O sesler, dualar, zikirler birbirine tesanüd ederek, birbirine yardım edip, ittifak ederek, öyle geniş bir surette mabudu ezeliğinin uluhiyetine karşı bir ubudiyet gösteriyor ki, güya küre-i arz kendisi o zikri söylüyor, o duayı ediyor ve aktarıyla namaz kılıyor. Ve etrafıyla semavatın fevkinde izzet ve azametle nazil olan akimus salat emrini küre-i arz imtisal ediyor. Bu sırrı ittihad ile kainat içinde bir zerre gibi zayıf, küçük bir mahluk olan şu insan, ubudiyetin azameti cihetiyle Halik-i arz ve semavatın mahbub bir abdi ve arzın halifesi, sultanı ve hayvanatın reisi ve hilkat-i kainatın neticesi ve gayesi oluyor. Evet, eğer namazların arkasında, hususen bayram namazlarında bir anda Allahu Ekber diyen yüzer milyon insanların sesleri alemi gaybda ittihad ettikleri gibi, alemi şehadette dahi birbirleriyle ittihad edip içtima etse, küre-i arz tamamıyla büyük bir insan olup, azametine nispeten büyük bir sada ile söylediği Allahu Ekber'e müsavi geldiğinden, o muvahhidinin ittihadı ile bir anda Allahu Ekber demeleri küre-i arzın büyük bir Allahu Ekber'i hükmüne geçiyor. Adeta bayram namazlarında alemi İslam'ın zikir ve tesbihiyle zemin zelzele-i kübraya mazhar olup aktaru etrafıyla Allahu Ekber deyip kıblesi olan Kabe-i Mükerreme'nin samimi kalbiyle niyet edip Mekke ağzıyla, Arefe diliyle Allahu Ekber diyerek o tek kelime etrafı arzdaki umum müminlerin mağara misal ağızlarındaki havada temessül ediyor. Bir tek Allahu Ekber kelimesinin aksi sadasıyla hadsiz Allahu Ekber vuku bulduğu gibi o makbul zikir ve tekbir semavatı dahi çınlatıp berzah alemlerine de temevvüc ederek sada veriyor. İşte bu arzı böyle kendine sacid ve abid ve ibadına mescid ve mahlukatına beşik ve kendine müsebbih ve mükebbir eden Zat-ı Zülcelal'e yerin zerratı adedince hamd ve tesbih ve tekbir edip ve mevcudat adedince hamd ediyoruz ki bize bu nevi ubudiyeti ders veren Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselamına ümmet eylemiş. Onuncu nota. Bil ey gafil müşevveş Said. Cenab-ı Hakk'ın nuru marifetine yetişmek ve bakmak ve ayat ve şahitlerin aynelerinde cilvelerini görmek ve berahin ve deliller mesamatı ile temaşa etmek iktiza ediyor ki, senin üstünden geçen, kalbine gelen ve aklına görünen her bir nuru tenkit parmaklarıyla yoklama ve tereddüt eliyle tenkit etme. Sana ışıklanan bir nuru tutmak için elini uzatma. Belki gaflet esbabından tecerrüt et. Onlara müteveccih ol. Dur. Çünkü ben müşahede ettim ki marifetullah'ın şahitleri, bürhanları üç çeşittir. Bir kısmı su gibidir. Görünür, hissedilir. Lakin parmaklarla tutulmaz. Marifetullah'ın şahitleri üç çeşittir. Bir kısmı su gibidir, görünür, hissedilir. Lakin parmaklarla tutulmaz. Bu kısmında hayalattan tecerrüt etmek, külliyetle ona dalmak gerektir. Tenkit parmaklarıyla tecessüs edilmez. Edilse akar, kaçar.
O ab-ı hayat parmağı mekan ittihaz etmez. İkinci kısım marifetullah şahitleri, ikinci kısım hava gibidir. Hissedilir. Fakat ne görünür ne tutulur. Ona karşı sen yüzün, ağzın, ruhunla o rahmet nesimine karşı teveccüh et. Kendini mukabil tut. Tenkit elini uzatma, tutamazsın. Ruhunla teneffüs et. Tereddütle baksan, tenkitle el atsan, o yürür gider. Senin elini mesken ittihaz etmez. Ona razı olmaz. Üçüncü kısım ise nur gibidir. Görünür fakat ne hissedilir ne tutulur. Öyleyse sen kalbinin gözüyle, ruhunun nazarıyla kendini ona mukabil tut ve gözünü ona tevcih et, bekle. Belki kendi kendine gelir. Çünkü nur elle tutulmaz, parmaklarla avlanmaz. Belki o nur ancak basiret nuruyla avlanır. Eğer haris ve maddi elini uzatsan ve maddi mizanlarla tartsan, sönmese de gizlenir. Çünkü öyle nur maddide hapse razı olmadığı gibi kayda giremez. Kesifi kendine malik ve seyyid kabul etmez. Allahu Ekber. Şimdi Risale-i Nur talebelerinin hissettiği, gördüğü şu hakikatleri, yani bu ehli felsefenin ve diğer kesimin anlaması ne kabil yani. Allahu Ekber. Adam güya aklını kullanacak ama nerede kullanacağını bilmiyor. Aklını nerede kullanacağını bilmeyen bir akılla nereye gidilebilir yani? Cenab-ı Hak hidayet nasip etsin. Yaşasın Risale-i Nur. on birinci nota. Bil ki Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın ifadesinde çok şefkat ve merhamet var. Çünkü muhataplarının ekserisi cumhur-u avamdır. Onların zihinleri basittir. Nazarları dahi dakik şeyleri görmediğinden onların besateti efkârını okşamak için tekrar ile semavat ve arzın yüzlerine yazılan ayetleri tekrar ediyor. O büyük harfleri kolaylıkla okutturuyor. Mesela semavat ve arzın hilkati ve semadan yağmurun yağdırılması ve arzın dirilmesi gibi bilbedahe okunan ve görünen ayetleri ders veriyor. O hurufu kebire içinde küçük harflerle yazılan ince ayata nazarı nadiren çevirir. Ta zahmet çekmesinler. Hem üslubu Kur'ani'de öyle bir cezalet ve selaset ve fıtrilik var ki güya Kur'an bir hafızdır. Kudret kalemiyle kainat sayfelerinde yazılan ayatı okuyor.
Güya Kur'an kainat kitabının kıraatıdır ve nizamatının tilavetidir ve nakkaş-ı ezelisinin şuunatını okuyor ve fiillerini yazıyor. Bu cezaleti beyaniyeyi görmek istersen, hüşyar ve müdakkik bir kalb ile Sure-i Amme ve Kulillahümme malikel mülk ayetleri gibi fermanları dinle. on ikinci nota. Ey bu notaları dinleyen dostlarım, biliniz ki ben hilaf-ı adet olarak gizlemesi lazım gelen Rabbime karşı kalbimin tazarru ve niyaz ve münacatını bazen yazdığımın sebebi ölüm dilimi susturduğu zamanlarda dilime bedel kitabımın söylemesinin kabulünü rahmeti ilahiyeden rica etmektir. Evet, kısa bir ömürde hadsiz günahlarıma kefaret olacak muvakkat lisanımın tevbe ve nedametleri kafi gelmiyor. Sabit ve bir derece daim olan kitabımın lisanı daha ziyade o işe yarar. İşte bu notaların telifinden on üç sene evvel dağdağlı bir fırtınayı ruhiye neticesinde eski Said'in gülmeleri, yeni Said'in ağlamalarını inkılap edeceği hengamda gençliğin gaflet uykusundan ihtiyarlık sabahıyla uyandığım bir anda şu münacat ve niyaz Arabi yazılmıştır. Bir kısmının Türkçe meali şudur ki: Ey Rabbi Rahim'im ve ey Halik-i Kerim'im, benim suyu ihtiyarımla ömrüm ve gençliğim zayi olup gitti. Ve o ömür ve gençliğin meyvelerinden elimde kalan elem verici günahlar, zillet verici elemler, dalalet verici vesveseler kalmıştır. Ve bu ağır yük ve hastalıklı kalp ve hacaretli yüzümle kabre yakınlaşıyorum. Bil müşahede göre göre gayet süratle sağa ve sola inhiraf etmeyerek ihtiyarsız bir tarzda vefat eden ahbab, akran ve akaribim gibi kabir kapısına yanaşıyorum. O kabir bu dar-ı faniden firak-ı ebedi, bu dar-ı faniden firak-ı ebedi ile ebedülabad yolunda kurulmuş, açılmış evvelki menzil ve birinci kapıdır. Ve bu bağlandığım ve meftun olduğum şu dar-ı dünyayı kat'i bir yakinle anladım ki haliktir gider ve fanidir, ölür. Ve bil müşahede içindeki mevcudat dahi birbiri arkasından kafile kafile göçüp gider, kaybolur.
Hususan benim gibi nefse emmareyi taşıyanlara şu dünya çok gaddardır, mekkardır. Bir lezzet verse bin elem takar çektirir. Bir üzüm yedirse yüz tokat vurur. Ey Rabbi Rahimim ve ey Halik-i Kerimim, külli atin karibun sırrıyla ben şimdiden görüyorum ki yakın bir zamanda kefenimi giydim, tabutuma bindim, dostlarıma veda eyledim. Kabrime teveccüh edip giderken senin dergâh-ı rahmetinde cenazemin lisanı haliyle, ruhumun lisanı kaliyle bağırarak derim: El aman, el aman, ya Hannan, ya Mennan, beni günahlarımın hacaletinden kurtar. İşte kabrimin başına ulaştım. Boynuma kefenimi takıp kabrimin başında uzanan cismimin üzerinde durdum. Başımı dergâh-ı rahmetine kaldırıp bütün kuvvetimle feryat edip nida ediyorum. El aman, el aman, ya Rahman, ya Hannan, ya Mennan, beni günahlarımın ağır yüklerinden halas eyle. İşte kabrime girdim, kefenime sarıldım, teşyiciler beni bırakıp gittiler. Senin aff-ı rahmetini intizar ediyorum ve bil müşahede gördüm ki senden başka melce ve mence yok. Günahların çirkin yüzünden ve masiyetin vahşi şeklinden ve o mekanın darlığından bütün kuvvetimle nida edip el aman, el aman, ya Rahman, ya Hannan, ya Mennan, ya Deyyan, beni çirkin günahlarımın arkadaşlıklarından kurtar, yerimi genişlettir. İlahi, senin rahmetin melceimdir ve rahmeten lil alemin olan Habibin aleyhissalatu vesselam senin rahmetine yetişmek için vesilemdir. Senden şekva değil, belki nefsimi ve halimi sana şekva ediyorum. Ey Halik-i Kerimim ve ey Rabbi Rahimim, senin Said ismindeki mahlukun ve masnuun ve abdin hem asi, hem aciz, hem gafil, hem cahil, hem alil, hem zelil, hem müsi, hem müsin, hem şaki, hem seyyidinden kaçmış bir köle olduğu halde kırk sene sonra nedamet edip senin dergahına avdet etmek istiyor, senin rahmetine iltica ediyor, hadsiz günah ve hatiatlarını itiraf ediyor, evham ve türlü türlü illetlerle müptela olmuş, sana tazarru ve niyaz eder. Eğer kemali rahmetinle onu kabul etsen, Mağfiret edip rahmet etsen, zaten o senin şanındır. Çünkü Erhamür Rahiminsin. Eğer kabul etmezsen senin kapından başka hangi kapıya gideyim? Hangi kapı var? Senden başka Rab yok ki dergahına gidilsin. Senden başka hak mabut yoktur ki ona iltica edilsin. La ilahe illa ente vahdeke la şerike leke ahirul kelam. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Lillahil Fatiha.